Nasıl olur ya? Bu böyle bir takımda altı kişi kalır.
Mücadeleden kaçarsan, anladın mı? Oyun kaybettirmeye ben çıkmayacağım dersen olur. Ben ikinci set oynamışım. E ben zaten bitmişim. Adem de işte kafamı ortaya koyup yıkacağım bu parkuru diyebilirdi mesela. E burada nefesler tükenmeye başladı. Altı kişi kaldık. Hani bunun ciddiyetini artık eğer farkında değilsek o zaman yapacak zaten bir şey yok.
Dokunulmazlık oyunları son dönemde nefesleri kesiyor. Büyük bir mücadele gerçekten. Zor bir oyun. Şimdi aynı hiza. Şimdi başa baş.
Şu an neyi tartıştığımızı veya ne yaptığımızı onu anlamaya çalışıyorum ben. Ne, ne, ne olay ne? Burada insanın üzerine geliyorsun. Bırak bir iki dakika dinleneyim.
Niye üzerine geliyor?
Halen bak.
Siz de her şeye inat ediyorsunuz.
Tamam abi tartış. Hayda.
Oylama zamanı. En çok ismi çıkan arkadaşımız birinci aday olacak.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.